Kızılcık Şerbeti yeni sezonda neler olacak? Kızılcık Şerbeti'nin yeni sezonu bomba gibi olacak. Dizimizde ayrılıklar ve yeni başlangıçlar, sürprizler, intikam ve heyecan dolu yeni karakterler bizi bekliyor. Yeni sezonda neler mi olacak? Alev, Umut, Rüzgar ve Çimen artık dizimizde olmayacak. Yerlerine çok daha etkileyici isimler geliyor. Görkem hastanede yatıyor ama o kolay pes edecek biri değil. İyileşince intikam peşine düşecek. Doğa evlilik yolunda ama bu yol hiç de kolay olmayacak. Doğanın kaderi gene ona büyük oyunlar oynayacak. Giray bambaşka biriyle geri dönüyor. Bu gizemli kişi kim? Kıvılcım ise boşanma kararı alıyor. Ömer kendini ona affettirmeyi başarabilecek mi? Affedeceğini sanmamakla birlikte Kıvılcım'a yeni aday çıkacağını düşünüyorum. Ömer de bu şekilde bunalımlara girecektir. Pembe başka bir hale bürünüyor. Alev'den kurtuldu ve tek hedefi Görkem. Görkem bu fırtınaya nasıl dayanacak? Yeni sezonda Pembe ve Görkem'in savaşlarını bol bol göreceğiz. Giray'ın eski sevgilisi diziye dahil oluyor. Acaba bu gizemli kişi Giray'ın eski sevgilisi mi? Bu durum Giray ve Doğa arasında nasıl bir gerginlik yaratacak? İzleyip göreceğiz. Abdullah Bey'e de yeni bir düşman geliyor. Bu düşman kim olacak? Ve Abdullah Bey'i nasıl zorlayacak? Kızılcık Şerbeti yeni sezonda heyecana doyacağız. Yeni karakterler, beklenmedik gelişmeler ve intikam dolu bir atmosfer bizi bekliyor. Bu heyecana ortak olmak için yeni sezonu kaçırmayın. Sizce yeni sezonda neler olacak? Yorumlarda tahminlerinizi paylaşmayı, beğenip abone olmayı unutmayın.